Cüzdanına para çekme ritüeli. Hayatım hep sevgili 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 aratma, mesaj attırma bilmem ne şu bu. E biraz da para lazım değil mi? Yani para varsa aşk var, aşk varsa para da var falan gibi şeyler. Ya da paran yoksa aşk yok, aşk yoksa para yok <laughs> gibi. Vallahi bunu çok istediniz. Bak sizin için cüzdanınıza para çekme ritüeli hazırladım. İzlemezseniz vallahi oyarım hepinizi. Başka da bir şey demiyorum. Çünkü size daha önce zenginlik, bolluk, bereket falan, parayı kendine çek, hayallerini falan filan, hani hayal ettiğin paraları yaptım. Ee, neredesiniz? Çok izlemiyor musunuz? Değil mi sözüm?
Evet.
O yüzden lütfen izler misiniz bunu? Bak çok güzel bir ritüel. Çok da kolay. Şimdi para hepimiz için gerçekten vazgeçilmez ve bizim dostumuz. Ama senin acaba parayla ilgili içeride bir kıtlık bilincin var mı? Parayla ilgili negatif bir düşüncen var mı? Eskiden seni bu yaşına kadar e, getiren bir parayla ilgili olumsuz inancın var mı? Bir önce bunlara bak. Yani para zor kazanılır, illa saçını süpürge edeceksin, öyle kazanacaksın falan diye mi büyütüldün acaba? Yoksa para her yerden bana kolaylıkla gelir diye mi büyütüldün? Bir bak bakalım. Ayrıca aile öykünde parasızlık sıkıntısı, iflaslar ya da sürekli iş kaybedimleri var mı? Bir bunlara bak. Eğer tüm bunlar varsa biraz özel çalışmak gerekiyor seninle. Çünkü parada içeride bilinçaltında özellikle bir problem varsa yüzlerce kez ritüel yap, yüzlerce olumlama yap, hiçbir işe yaramayacak. Önemli olan o içerideki olumsuz inancı almaktır. Dolayısıyla rica ediyorum senden, kendine bu demin sorduğum soruları sor ve parayla olan inancın eğer çok net, pozitif yönde ve kolaylıkla kazanılacağına eğer yakınsa bile yine de olacak, bu ritüeli yap. Yapacağın çok basit, cüzdanını git al gel. Ben de telefondayken şimdi. Getir. Ondan sonra bir tane kağıt al hayatım, bir kalem al.
Bir de abone ol.
Aa! Çakmak al, vallahi yakarım hepinizi bak. Abone olmayanlar yakarım sizi.
O yanmıyor ki.
Bu çakmağı niye aldım ki ben? Bir şey söyleyeceğim. <laughs> Hakikaten bu çakmak. Ne?
Mumu nasıl yakmayı düşünüyorsun?
Ha, ondan almışım. <laughs>
<laughs> Böyle böyle bir yapacağım.
Bir de mum alacaksın. Ben öyle hayatım. Eskilerden kalma sürekli biliyorsun ki bu meşhur hareketim Nazlı Baç'ın akıl almaz görüntüleri şeklinde. Böyle ben ateşler yakıyorum. Neyse neyse. Mum, çakmak, kalem kağıt ve cüzdan. Hadi bakalım getirin bolluk bereketlerinizi cüzdanlarınızın içine atalım ve otuz gün içerisinde bu cüzdanında hiç daha önce olmamış olan parayı kendine kolaylıkla nasıl çekeceksin göreceksin. Lütfen yap. Bir kere yapmak sana hiçbir şey kaybettirmeyecek, çok şey kazandıracak. Arkadaşlarına da yaptır. Herkese söyle. Ama onun öncesinde tabii ki bana da abone ol hayatım. Hayata yeniden başla Nazlı Baç. Kendileri olur. Ee, bir abone ol. Hı, tamam. Teşekkür ederim. Bildirimlerini aç. Teşekkür ederim. Şimdi Instagram'a gel diyeceğim. Şimdi sen YouTube'u kapatıp oraya geleceksin. O yüzden video bittikten sonra rica etsem Instagram'a gel. Ee, bu videonun sonuna kadar izledikten sonra da bir beğeni yap. E, hak ettim artık bir beğeniyi değil mi? Yani. Şimdi hayatım.
Bir şey soracağım.
Buyurun efendim.
Şimdi ritüel yaparak sevgilisinin kendisine dönmesini isteyenler döndü- döneceğine inanıyor. Mesaj atmasını isteyenler mesaj atacağına inanıyor.
Evet.
Aratmasını isteyenler de arayacağına inanıyor. Peki para ritüellerini yaptıkları zaman bu paranın kendilerine gelece, geleceğine yaz, geleceğine neden inanmamak konusunda ısrar ediyorlar? Ben cinnet geçirmek üzereyim yani.
Bakınız. <laughs>
Para öyle kazanılmaz, böyle kazanılmaz, şöyle olmaz, böyle olmaz.
Değil mi? Bak.
Hayırdır siz ya?
Değil mi Sezin?
Bir de şeye çok takıklar.
Kı-, işte kıtlı, kıtlık bilinci ve limitli bir düşünce.
Kıtlık bilinci. Aynen. Bildiğim ve bilmediğim kaynaklardan para bana oluk oluk geliyor. Olumlaması. Bilmediğin kaynaklar ha? Nereden geliyor ha? Falan filan gibi sorularla karşılaşıyorsun sen.
Tabii.
Şu bilmedikleri kaynakları bir anlatsana şurada. Bildikleri ve bilmedikleri kaynaklar.
Mesela kötü yoldan ya gelirse diyor para.
Ha?
Hayatım sen istemedik.
Hemen çalın diyorum sanki size.
Tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah.
Tövbe yarabbim.
Kötü bir yoldan ya da bilmediğin bir kaynaktan dediğimiz şey aslında şu. Çok enteresan bir şekilde bir akrabandan para kalabilir. Bir aile büyüğünden bir miras kalabilir. Hiç kimse diyeceksin ki yani çok ütopik şeyler. Bak inanamazsın neler yaşıyoruz. Komşu, komşusu ev hediye ediyor insanlara, para hediye ediyor ya. Ona bir tabak yemek götürdü diye. Vallahi bak neler duyuyor bu kulaklar. Neler yaşıyoruz insanlarla. Gidersin bir tane bir şey oynarsın, bir alırsın, pat diye oradan bir şans oyundan bir şey çıkar. Bir arkadaşın sana der ki ya hani şu parayı vereyim sana, sende kalsın, istersen kullanabilirsin ama bana işte bir yıl sonra ver der. Sen kullanırsın, bir yıl sonra ona verirsin gibi. Ya her türlü ayrıca sen eğer para kazanç kapılarını açmak istiyorsan o her yerden sana akar. Nasıl? E, şu anda dijital ortamda yaşıyoruz ve istediğin her şeyi bu Dijital platformlarda yapabilirsin ve para kazan- kazanç kapılarını çoğaltabilirsin. Kendi yeteneklerinle bir şeyler yapabilirsin. Mevcut işini değiştirip beş kat para kazanabilirsin. Niye herkes hep bir kabullenişte, değil mi?
Ya ayrıca bilmediğim kaynak dediğimiz şey bana göre şu. Doğduğumuz andan itibaren bizim için biçilmiş bir rızık var zaten ve bir kaynak var.
Ya. Ya.
Ve Yaradan size hala nefes aldırtıyorsa o kaynaktan mutlaka sizi faydalandırıyor demektir. Bırak para olarak bolluk bereketi değerlendirmeyi.
Kesinlikle.
Hani birazcık açmak gerekiyor o düşünceyi.
Bravo. Evet. Bak. Ayrıca bolluk bereket dediğimiz şey para olmamakla birlikte sadece işte sevgi, aşk, sağlık, insanlar, iş, her şeyle ilgili, tamam mı? Biz şimdi bu ritüelde parayı cüzdanımıza çekeceğiz. O zaman al kağıt kalemini. Bu ay kaç para kazanmak istiyorsun onu yaz. Ben yazdım beş bin. Sen yaz buraya işte on bin, yirmi bin, otuz bin, kırk bin, elli bin. Ama bak ütopik olmasın. Neden? Önce diyorum ki ben mucizeleri, gerçeğinin kanıtının, e, oluşunu önce küçük küçük mucizeler yaratmakla gör. Kendini öyle çok daha inandıracaksın. Şu anda belki bu ay on bin lira kazanma ihtimalin var ama sen yine de buraya hani otuz bin yazma. Tamam mı? Senin için belki ütopik olacak, olmadığında da üzüleceksin. Sonra aa, zaten olmayacaktı, inanmamıştım diyeceksin. Ütopik olmayan, gerçekleştirilebilir bir, e, meblağ yaz lütfen. Ben beş bin yazdım. Şimdi bunu yazdıktan sonra, tamam mı? Mumunu yakacaksın. Bu mumumuzu, yani böyle küçük olabilir, uzun mum da olabilir, hiç önemli değil. Mumunu yaktıktan sonra da yazabilirsin bunu. Ben ateş elementinin gücünü, onun yaydığı o güzel frekansları çok iyi hissediyorum. Ee, sen de bunu hissedeceksin. Mumunu yakarken yazdın ya da yaktıktan sonra yazdın, önemli değil. Bu kağıdın ateş elementiyle biraz yan yana kalsın. Tamam mı? Böyle, e, burada kendini öyle bir ortamda hisset ki bunu gece yapabilirsin, daha iyi olur. Bir taraftan ateş elementi, o mum yanışı. Bir taraftan buradaki o gözüne çarpan meblağ. beş bin, on bin, yirmi bin ne kadarsa. Şimdi burada derin nefeslerle ateşe bakarak paranın sana her yerden kolaylıkla geldiğini ve etrafından paraların saçıldığını ve senin üzerinden böyle ayak parmaklarına kadar o paraların aktığını hisset. Tamam mı? Bunu böyle derin nefeslerle gözlerini istersen kapatarak ister açık halde yapabilirsin. Her yerden paraların aktığını hisset kendine.
Bak şu an ben paranın kokusunu bile hissediyorum. Bak gerçekten. Gözlerin açık olsun kapalı olsun. O paranın hissiyatını hisset. Ona böyle dokunduğunda o kağıdın e, o his, hissi çok başka. Onu hisset, kokusunu hisset. Hayatına çekmek istediklerini beş duyunla çek. Onun sesini duy, paranın o sesini. Onu gör. Onu hisset, dokun ona. Onu kokla. Tamam. Ve öyle de oldu de. Bunu istersen birazcık bekletebilirsin. Olduğun ortamda, odanda. Sonra mumunu üfle. Öyle de oldu de. Bolluk ve bereket içindeyim ve para bana bildiğim ve bilmediğim her yerden kolaylıkla gelir. Ve öyle de oldu de. Ve bu kağıdı cüzdanının içine koy ve cüzdanını kapat. Gün içerisinde defalarca kez zaten cüzdanını eline alıyorsun. Markete gidiyorsun, bakkala gidiyorsun. Onu mutlaka gözün görüyor. Orada bilinçaltı ne olduğunu biliyor. Onu bir kere her gün gör mutlaka bu kağıdı. Baktın bir gün geçti, beş gün geçti, on gün geçti, yirmi gün geçti. Bırak. O para sana gelene kadar bu ritüel çalışmasını böyle bir kere yaptın, koydun kağıdını ve orada bırak. Bittikten sonra, yani sana o para geldikten sonra bu kağıdı eline aldığında teşekkür edeceksin. Onu yakıp evrene göndereceksin ve öyle de oldu diyeceksin. Zaten otuz gün içerisinde o para sana geliyor. Bildiğin ya da bilmediğin her yerden. Bak çok enteresan işler, ekstra işler çıkacak sana. Yani ya da böyle çok değişik şeyler, çok sürprizler olacak. Teyzen, amcan, enişten bir, bir, bir şekilde sana para verecekler yani. Bak yorumlarını göreceğim ya, biliyorum yani. Lütfen inan, bolluk ve bereket bilincini kıtlık bilincin varsa eğer lütfen değiştir. Limitli, o herkesin bize inandırdığı paranın ne kadar zor elde edilebileceğini artık bu düşünceyi değiştir. Öyle eski düşüncelerde kalma, olur mu? Şimdi seni ben bolluk bereket içinde bırakırken, kendim de o bolluk bereketten faydalanırken Yüce Rabbim bizleri iyi ki buluşturdu. Birbirimizle olan sevgimiz bile bir bolluk bereket. Teşekkür ederim hepinize. Çok öpüyorum. Kazandığım miktarları aşağıya yaz, tamam mı? Abla bana beş bin geldi, abla üç bin geldi, iki yüz geldi, üç yüz geldi falan. Okuyacağım hepsini. Çok öpüyorum. Abone olmayı kanalıma ve beğenmeyi unutma. Bu da ayrıca bolluk bereketi coşturan güzel bir uygulama. Lütfen hayatım yap, <laughs> tamam mı? Tıklat. Tıklat ki sana da tıklatsın evren. Hadi canım benim. Öptüm seni. Bye bye.